Devam. İlk önce şöyle güzel güzel güzelce kabımıza koyuyoruz. Bu nanemiz. Şöyle boşaltıyoruz arkadaşlar. Hepsini tek tek boşaltıyoruz. Toz tarçınımız. Arkadaşlar bunlar genelde 100 gram. Öyle söyleyeyim geneli. Onları da söyleyeyim size. Nanemiz yine 100 gram. Mamaların vazgeçilmezidir nane arkadaşlar. Tüye giren kuşlarınıza da bol bol verebilirsiniz. Yeşil olarak da verebilirsiniz. Öyle söyleyeyim size. Toz tarçınımız o da 100 gram arkadaşlar. Haberiniz olsun. Onu da söyleyeyim. Unutmuş olabilirim. Nanemiz de yine 100 gram. Toz tarçınımız da 100 gram. Zerdeçal yine 100 gram. Tabi bunları evdekiler için şöyle söyleyeyim. Bir takım kuş olanlar için söylüyorum özellikle. Bunlardan 10'ar gram, 20'şer gram alabiliyorsunuz. Oralardan temin edip 10'ar gram, 100'er gram alıp o şekilde de yapabilirsiniz. Şimdi benim kuşlarım çok fazla olduğu için doğal olarak fazla kullanıyorum. Hindistan cevizi tozu. O da 100 gram. Dediğim gibi bunların hepsini 10'ar 20'şer gram alabilirsiniz. Hiçbir sorun yok. Galeta unumuz ben 2 kilo aldım. Siz yarım kilo alırsınız. Mısır ununu yine 200-300 gram alırsınız. Bunları bu şekilde oranlayarak karıştırıp o şekilde mamanızı oluşturabilirsiniz. Öyle söyleyeyim size. Mavi haşhaş yine 100 gram arkadaşlar. Yani şimdi ben bunları toplam maliyeti bana 80 lira falan oldu. Sizlere aşağı yukarı 20 lira 30 lira falan olur maliyeti sizler için. Çok uzun sürede kullanabilirsiniz, öyle söyleyeyim. Ben aşağı yukarı bunu şu an ne kadar kullanacağım? İnce burgurumuz arkadaşlar. Ben yarım kilo aldım misal. Siz ne kadar alabilirsiniz ince burgurumuzu? 200 gram falan alın işte. 100 gramla 200 gram arası alın. Hiçbir şey olmaz. Gayet bol bir mamanız olur. Bu da galeta unumuz arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Ben galeta ununu 2 kilo aldım. Siz de işte yarım kilo alabilirsiniz. Veya 300-400 gram da alabilirsiniz. Toplasanız size zaten aşağı yukarı 1 kiloya yakın mama yapar ki bozulma ihtimali yok. Sadece koyacağınız kabın ağzı kapalı olsun, yeterli. Sıcak yere de koymayın çok fazla. Hani böcek falan yapmasın diye. Onun haricinde kolay kolay bozulma olmaz. Yani düşünün, ben çatıda bakıyorum kuşlarıma. Çatıda mamalarını koyduğum zaman <clears throat> aşağı yukarı yazın sıcaklığında bile kurtlanma, böceklenme herhangi bir şey olmuyor. Sizlerinki de olmaz. Şimdi ne yapacağız? Bunu şöyle güzelce şöyle yapalım.
Ondan sonra karıştırma, yoğurma işlemleri başlıyor. Bu şekil yoğuruyoruz arkadaşlar. Hepsi iç içe geçecek şekilde. Bu şekilde dolduruyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi toz mayamızı koyduk. Aşağı yukarı benim kuşlarıma ben 10 kaşık koydum. Şimdi içine yaptığım yeşilliği de dökeceğim. Öyle söyleyeyim sizlere. Bunu daha önceden hazırladığım yeşillik mamam arkadaşlar. Bunu ben 3-4 günlük bir kere yapıyorum bu şekilde. Buzdolabında saklıyorum evde. Ne var içinde? Şeker pancarı var. Nane var. Bunların hepsi yeşil. Maydanoz, dereotu. Onun haricinde kırmızı pancar var. Kırmızı lahana var. Bunların hepsini blenderdan geçiriyorum bu şekilde. Şekil B'de görüldüğü gibi. Bu şekilde kuşlarımıza servis ediyoruz. Ondan sonra ne koyuyoruz? Şöyle göstereyim. Balık unu arkadaşlar. Haftada 2 kere de balık unu veriyorum kuşlarıma. Öyle söyleyeyim sizlere. Bundan da bir kaşık koyuyorum. Bu balık unu biraz pahalı. Onu söyleyeyim sizlere de şimdi. Şöyle yeşilliğimizin üstüne şu şekil atıyoruz. Ondan sonra bu şekilde karıştırma işlemlerine geçiyoruz arkadaşlar. Bir de bira mayası var arkadaşlar. Onu da haftada 3 kere veriyorum. Onu da göstereyim size şöyle. Ben bu markayı kullanıyorum. İlk defa bu sene aldım. Şu an memnunum. Herhangi bir sıkıntı yaşamadım onlarla ilgili de. Şöyle iyice karıştırıyoruz, yediriyoruz arkadaşlar. Bunların tamamını göz kararı yapıyorum. Aşağı yukarı hep aynı kuşlara verdiğim için zaten bir sıkıntı yaşamıyorsunuz. Oranda. Servis ettik. Görüyorsunuz işte nasıl yediklerini.
Merhaba arkadaşlar. Mamamızın içinde neler vardı? Zerdeçal, mavi haşhaş, kekik, nane, tarçın, galeta unu, mısır unu, hindistan cevizi ve sarı leblebi vardı. Kuşlarımıza bunları neden verdiklerimizi tek tek yararlarını anlatmak için şimdi birkaç bilgi paylaşacağım. Zerdeçaldan başlayalım arkadaşlar. Zerdeçal özellikle kuşlarımızın karaciğerini güçlendirmek için kullanıyoruz. Çünkü malum kuşlarımıza bir sürü ilaç vesaire veriyoruz. Bunlar da zamanla kuşlarımızın karaciğerlerini yok etmeye başlıyor. Bunun önüne geçebilmek için de kuşlarımızın mamasına zerdeçal katıyoruz. Aynı zamanda arkadaşlar karaciğerinde herhangi bir rahatsızlık olduğunu düşünürseniz bunun çayını da yapıp kuşlarımızın sularına katarak verebiliriz. Herhangi bir sıkıntısı yapmaz. Kekik ise arkadaşlar kuşlarımız örneğin ishal olduğunda bunu desteklemek amacıyla da kullanılır kekiğimiz. Onun haricinde kekiğin ne yararı var derseniz mikrop öldürücü özelliği var arkadaşlar. Kuşlarımıza antibiyotik etkisi yaratır. Aynı zamanda birçok hastalık ve streslere karşı da kesin çözümdür kekiğimiz. Öyle söyleyeyim. Tarçın ise arkadaşlar özellikle mantar hastalıklarına karşı ve bakteriyel rahatsızlıklara karşı tarçını kullanıyorum. Bir de tarçının kızıştırıcı özelliği de var. O yüzden çok fazla vermesek de olur. Yavrulu kuşlara çok fazla katmayın. Dozajını da katarsak hiçbir sıkıntı yaratmaz. Ama fazla verirsek bu sefer de erkek kuşumuz da yediği için ve dişi de yiyor malum. Kuşlarda kızışmayı arttırır. Bu sefer de çiftleşme isteği de var. O yüzden fazla da vermememiz lazım. Öyle söyleyeyim. Yani oranını abartmamamız lazım. Fazla dediğim o. Bunun haricinde bakteriyel dediğim gibi mikroplara ve mantar hastalıklarını oluşumunu da engeller arkadaşlar. Nane vardı bir de. Nane hem kuşlarımızın tüy gelişimini, tüylerimizin parlak görünmesini sağlar. Strese girmesini engeller, öyle söyleyeyim kuşlarımızın, veya azaltır, öyle de diyebiliriz. Mavi haşhaş arkadaşlar kuşumuzun kullandığımız orana göre değişebilir ama benim verdiğim oranda örneğin 100 gramdı. Bu 100 gramda aşağı yukarı kuşlarımız tükettiği zaman, yani her mama verdiğimizde bu günlük lif oranının %50'sini buradan karşılayabiliyor. Tüy değişimlerinde çok rahat tüy değişimini, yani tüye girdiği zaman tüyden rahat çıkmasını da sağlayabilir. O zaman biraz bol verebiliriz. Hindistan cevizi ise kuşlarımızın bağışıklık sistemini güçlendirir. Stresin azalmasında yardımcı olur. Tüylerin parlak ve canlı görünmesini sağlar. Ve kuşlarımız eğer kiloluysa da kilo vermesinde de yardımcı olabilir. Mısır unumuz ise protein kaynağıdır. Antitoksendir arkadaşlar. Kuşların yediklerinin kolay sindirilmesinde yardımcı olur. Lif bakımından da bayağı zengindir.
Öyle söyleyeyim. Antitoksen dediğim yani kuşların vücudunda bazen daha çok fazla mikrop veya bakterisel şeyler birikiyor. Bu hem karaciğerini çok fazla yoruyor hem de bunların dışarıya atılmasında yararı oluyor. Galeta unu ise arkadaşlar tamamen kuşlarımızın karbonhidratını gidermesi için o yüzden veriyoruz. Bir de arkadaşlar şey vardı, sarı leblebi. Sarı leblebiyi ben sadece şey için kullanıyorum. Bunu blenderdan geçirip un haline getiriyorum. Sebzeyle birlikte verdiğim için sebze biraz ıslak oluyor. Mama böyle tomurcuklanıyor, topak topak oluyor mama yaptığımızda. Böyle çamur gibi oluyor. Bu sefer kuşlar yerken zorlanıyor veya yemiyor. İşte bu sebzelerin suyunu emmesi için kullanıyorum ve bu şekilde hem topaklanmayı engelliyor hem de çamur gibi olmasını engel oluyor. O yüzden de sarı leblebi kullanıyorum. Anlatacaklarım bu kadar arkadaşlar. Herkes kendine iyi baksın. Lütfen abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayalım. Sizin ne kadar bana çok destek verirsiniz ben de sizlere o kadar destek veririm. Hem de şevkimiz kırılmaz. Büyük bir aile olmaya devam ederiz. Görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.